Esra Erol'un programına katılan ve Hendek'te yaşayan Mehmet Yaşar, eşi Mesude Yaşar ile 18 yıldır evli olduklarını, iki çocukları olduğu söyledi. Eşinin daha önce de kaçtığını söyleyen ve bunun ikinci kez olduğunu belirten Yaşar, eşinin sosyal medyada tanıştığı biriyle kaçtığını ifade etti. Eşinin çok ısrar ederek boşanmak istediğini, çocukları doldurduklarını, kendisini dışladıklarını, yuvasının yıkılmaması için çok uğraştığını anlatan Yaşar, dışarıda kaldığı için yuvasını kurtarmak istediğini ama bunu başaramadığını söyledi. Mesude Yaşar ise çocuklarla ilk olarak Aralık 2022'de kaçtığını, kendisi hakkında uzaklaştırma kararı aldıklarını, çocuklarını ve eşini istemediğini söyledi. Aralıktan sonra bir kez döndüğünü, sonrasında tekrar kaçtığını belirten kadın, eşinin babasının apartmanında oturduklarını, eşinin ailesinin öldüğünü, eşinin zihinsel bir engeli olduğunu anlattı. Mesude Yaşar, eşinin boğazını sıktığını, şiddet uyguladığını, bu yüzden uzaklaştırma kararı aldığını belirten kadın, çocuğun babasının da eşi olmadığını, iki çocuğun babasının farklı olduğu ve mağduriyet yaşadığını kaydetti. Mesude Yaşar, eşinin bu çocuk meselesini en başından beri bildiğini öne sürerken Mehmet Yaşar ise bunu kabul etmedi. Haberin detaylarına sitemizden erişebilirsiniz. Daha fazlası için takipte kalmayı unutmayın.